Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Dilara Demir. Bugün servikal düzleşmeden bahsedeceğim. Boyun omurlarımız normalde öne doğru bir kavis yapmış, yani C harfi şeklinde konumlanmıştır. Bu kavisin arkaya doğru giderek açı kaybetmesinde halk dilinde boyun düzleşmesi diyoruz. Boyun düzleşmesi asıl olarak boyun kaslarımız ile ilgili bir sorundur. Kaslar spazma girdiği için omurgayı sürekli olarak arkaya doğru çeker. Oluşan düzleşme ve spazmla birlikte beynimize giden damarlar daralır. Bu sebeple boyun ve kollarımızda ağrı, uyku bozuklukları, baş dönmesi, baş ağrısı gibi yaşam kalitemizi etkileyecek bazı semptomlara sebep olabilir. Ayrıca omurgamızdaki tüm eğrilikler birbirleriyle etkileşime girerek bir bütünün parçaları olarak davranırlar. Bu nedenlerle sırt veya bel eğriliği omurgayı etkileyeceği için doğru oturmayı sağlayıcı tedbirler alınmalıdır. Boyun düzleşmesinde asıl sebep kişinin vücudu ile ilgili ergonomisine dikkat etmemesidir. Bu nedenle gün içindeki aktivitelerde doğru davranmak gerekmektedir. Özellikle uzun süreli öne eğilir pozisyonda oturarak çalışanlar, sürekli öne eğik bir şekilde telefon veya bilgisayar kullananlar, ağır yük kaldıranlar, yüksek yastık kullananlar risk grubundadır. Tedavi edilmezse boyun düzleşmesi ilerleyen dönemlerde boyun fıtığı gibi daha ciddi sorunlara yol açabilir. Düzleşmenin ilerlememesi ve semptomların giderilmesi için günlük rutinimize ekleyeceğimiz basit ama oldukça etkili birkaç egzersiz göstereceğim. Öncelikle boynumuzun her yöne tam açıyla hareket etmesi önemli. Boynumuzu sağa, sola, yukarı ve aşağıya 3 set 10-12 tekrar olacak şekilde hareket ettiriyoruz. Zayıflayan kaslarımızın kuvvetini geri kazanmak için elimizi alnımıza koyuyoruz ve başımıza doğru 5 saniye boyunca direnç uyguluyoruz ve gevşetiyoruz. Egzersizi yaparken hareket açığa çıkmamasına dikkat etmeliyiz. Aynı egzersizi başımıza sağdan, soldan ve arkadan olacak şekilde günde 10-12 tekrar 4 yönlü uygulayabiliriz. Aynı zamanda gerilen kaslarımızı gevşetmek için germe egzersizlerini ihmal etmemeliyiz. Ayakta veya otururken yapabiliriz. Sağ kolunuzu aşağıya itin, sol elinizi başınızın üzerine yerleştirin. Yavaşça boynunuzu sola bükerken elinizle 15-20 saniye boyunca gerin. Aynı hareketi diğer taraf için de uygulayın. Daha verimli olması için programınıza sırt kasları için de germe ve kuvvetlendirme egzersizleri ekleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.